Bu sürecin tamamında biz Haziran iki bin yirmi üçten itibaren geçtiğimiz hafta, birkaç gün önce esasında gerçekleştirmiş olduğumuz yörünge altı araştırma uçuşunun bilimsel deney hazırlıklarına devam ediyorduk. Haziran iki bin yirmi üçte başlamıştık biz e, yörünge altı araştırma uçuşumuzun bilimsel deney hazırlıklarına. E, Sayın Bakanım da ifade etti. yedi farklı bilimsel deney icra ettik. Bu yedi farklı deneyin üç tanesi benim uçuş tulumumun üzerine entegre edilmiş bir şekilde benimle beraber uzaya çıktılar. Diğer dört deney ise insan fizyolojisi deneyleriydi. Uçuş haftasında e, ve dahi uçuştan hemen önce ve sonra benden toplanan bir takım biyolojik örneklerin analiz edilmesiyle genetik bilimi, metabolik değişiklikler, kanser hücrelerinde ne gibi farklılaşmalar olduğu e, ve dahi hücre dışı veziküller gibi e, özel konularda araştırmalar yapma şansını elde edecekler araştırmacılarımız örnekler ellerine ulaştığı andan itibaren ve dahi üzerimde taşıdığım deneylerle de beyindeki prefrontal korteks bölgesindeki kan dinamiklerinden astroparçacık fiziğine ve bazı biyomedik, biyomedikal cihazlara kadar farklı alanlarda hem Türkiye'de hem de dünyadaki uzay bilimine katkı sağlama şansını elde etmiş olacağız. Oradan gelecek verileri de sizinle e, paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Biz yirmi sekiz Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri'ne hareket ettik. Houston'a gittik ilk başta bu uçuşu gerçekleştirmek üzere. Axiom Space firmasında deneylerimize yönelik hazırlıklarımızı tamamladık. Daha sonra bir Haziran'da fırlatmanın gerçekleştiği New Mexico eyaletine hareket ettik. Burada oldukça yoğun bir e, uçuş eğitim haftasına e, maruz kaldık. Bu kapsamda deneylerin son hazırlıkları, hem uçuş tulumuna entegrasyon hem de uzay aracına entegrasyon yönelik çalışmalar yapma şansımız oldu. Daha sonra Unity uzay aracına yönelik bazı aşinalık eğitimleri aldık. Hem nominal operasyonlarda, nominal uçuş profilinde hem de acil durumlarda ne gibi davranışlar göstereceğimize yönelik hem teorik hem de uygulamalı eğitimler aldık. Daha sonra heyecanlı olan noktalardan bir tanesi iki tane deney entegrasyon uçuşu gerçekleştirdik. Çok yüksek manevra kabiliyetine sahip aerobatik uçaklarla. Bu esnada ben uzay uçuşunda giyeceğim bütün deneyleri üzerimde giyerek yan, gerçekten sanki uçuşa gidiyormuşum gibi ilgili uçuşları gerçekleştirip operasyonları bu parabolik uçuşlar esnasında icra etme şansını elde ettim. Bazı öğrendiğimiz şeyler de oldu. Bazı modifikasyonlar yapma şansımız oldu uzay uçuşu öncesinde. Bizim için oldukça hem bilimsel anlamda kıymetli hem de bu dinamik koşulları tecrübe etmek anlamında son derece heyecanlı ve e, öğreticiydi diyebilirim. E, en sonda da fırlatmadan bir gün önce Uçuşun bütün adımlarını simüle eden bir prova gerçekleştirip uçuşa hazır hale geldik ve sekiz Haziran tarihinde hava koşullarının da uygun olması sonrasında uçuşumuzu gerçekleştirdik. Saat yerel saatle sekiz buçukta havalandı. Unity uzay aracı taşıyıcı uçak ile beraber yaklaşık kırk beş bin fit irtifaya, on dört kilometrelik irtifaya eriştiğimiz zaman uygun koşullar oluştu. Uzay aracından ayrıldık. Bir dakika gibi çok kısa bir süre içerisinde ses hızının üç katına erişerek yaklaşık doksan kilometrelik bir irtifaya çıktık ve e, benim oradaki ilk görevim tabii ki üzerimde taşıdığım bilimsel deneyleri icra etmek, oradaki ilgili operasyonları gerçekleştirmekte. Daha sonra kemerimi açıp e, o mikro yer çekimi koşullarında e, adeta e, kanatsız bir şekilde uçmaya ve süzülmeye başladım. Deney objektiflerimizden bir tanesi de beyin aktivitemi ölçen Beacon deneyinin objektiflerinden bir tanesi de astronotlar o noktadan dünyayı gördükleri zaman beyinlerinde olan değişimi incelemek, bunun izlerini ortaya koymaktı. Dolayısıyla e, süzülmeye başladığım andan itibaren de aslında pencereye yapıştım. E, o dünyanın tarifi çok güç olan e, manzarasına e, kendimi bıraktım diyebilirim. E, hakikaten aktarması, anlatması çok güç bir tecrübe dünyayı o noktadan görmek ve bunu e, bir süzülme durumu içerisindeyken yaşıyor olmak. Her nefeste yenilenir dünya demiş Mevlana. Ben sekiz Haziran tarihinde uzay aracının içerisinde doksan kilometrelik irtifaya çıkıp o çok küçük zaman içerisinde çok derin bir nefes aldım. Ee, yepyeni bir dünyaya aslında gözlerimi açtım. Yeniden doğdum diyebilirim sekiz Haziran tarihinde. Yeniden geldim dünyaya. Ee, dolayısıyla bu süreçten sonra edindiğim bu hazineyi, bu tecrübeyi gençlerimizle paylaşmak, onlara aktarmak, onların bizim bu attığımız ilk adımlardan daha iddialı adımları atabilmelerini sağlamak üzere onlarla paylaşmak için de sabırsızlanıyorum. Ee, sözlerime de son verirken bütün bu sürecin gerçekleşmesinde e, emekleri olan, e, vizyonuyla, iradesiyle bunu mümkün kılan e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Bakanımıza benzer şekilde verdiği tüm destek için teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. E, ve dahi tabii ki e, bizi bu noktaya getiren, bu misyonun gerçekleşmesi noktasında mesajlarıyla, e, ilgileri, alakalarıyla bize destek veren, manevi desteğini hep arkamızda hissettiğimiz e, Türk milletine de teşekkürlerimi ve şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun.